Değerli basın emekçileri, Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyu, sizleri Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü. Yani yerel sorunlarımızı bir yandan konuşurken bir yandan da dünya eğitim emekçileriyle, dünya öğretmenleriyle buluştuğumuz, deneyimlerimizi paylaştığımız, dayanışmayı birlikte sürdürdüğümüz ve aynı zamanda ortak mücadele programlarımızı çıkardığımız gün aynı zamanda. Bugüne özgü olarak diyorum ki tüm eğitim ve bilim emekçilerinin Dünya Öğretmenler Günü'nü sevgi ve saygılarımla kutluyorum. Tabii özel bir kutlama iki öğretmen grubumuz için son derece anlamlı. Bunlardan birisi deprem illerinde hali hazırda çok zor koşullar altında öğretmenlik mesleğini yerine getirmeye çalışan öğretmenlerimizin beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Yine yıllardır adalet arayışı içerisinde olan, kanun hükmünde kararnamelerle haksız ve hukuksuz biçimde ihraç edilmiş ve öğrencileriyle buluşmayı bekleyen, adaletin sağlanarak öğrencileriyle buluşmayı bekleyen öğretmenlerim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ben metnimizi buradan e, sizlerle paylaşacağım. Öğretmenleri ve tüm eğitim emekçilerini doğrudan ilgilendiren uluslararası belgelerin en kapsayıcısı olan öğretmenlerin statüsü tavsiyesi beş Ekim bin dokuz yüz altmış altıda Paris'te yapılan hükümetler arası özel bir konferansta ortak bir belge olarak oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu nedenle beş Ekim tarihi Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO ve Uluslararası Çalışma Örgütü I L O tarafından bin dokuz yüz doksan dört yılında Dünya Öğretmenler Günü olarak ilan edilmiştir. beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü, Türkiye'de sadece Eğitim Sen'in üyesi olduğu Eğitim Enternasyoneli'ne üye yüzden fazla ülkede eş zamanlı olarak kutlanmaktadır.
Tüm dünya öğretmenleri için önemli olan bu tarihi karar, öğretmenlerin toplumsal statüsü ve haklarına yönelik önemli ve tarihi bir adım olmuştur. beş Ekim iki bin yirmi üçün ana teması Eğitim Enternasyonali tarafından hedeflediğimiz eğitim için öğretmenlere ihtiyacımız var. Öğretmen açığını kapatmak küresel bir zorunluluktur olarak benimsenmiştir. Öğretmenlerin toplumsal statüsü ve haklarına yönelik önemli ve tarihi bir adım olan ve beş Ekim'in Dünya Öğretmenler Günü olarak kutlanmasına vesile olan tavsiye ile öğretmenlerin sadece okulda değil, toplum içinde yerine getirdikleri görevin taşıdığı önem uluslararası düzeyde belgelenmiştir. Öğretmenlerin statüsü tavsiyesi, öğretmenlerin konumlarını güçlendirmeyi, haklarını geliştirmeyi ve korumayı amaçlarken aynı zamanda uluslararası düzeyde yapılmış bir toplu sözleşme niteliği taşımaktadır. Tavsiye, Türkiye tarafından da kabul edilen ve altına imza atılan bir belge olmasına rağmen Türkiye yıllardır bu belgenin getirdiği yükümlülükleri yerine getirmemektedir. Türkiye'nin öğretmenleri beş Ekim mesleği itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarını zayıflatan, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren politika ve uygulamalarla karşılaşmaktadır. beş Ekim haklarımız için mücadele günüdür. Eğitim ve bilim emekçileri açısından beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü sadece kutlanan bir gün değil, eğitim emekçilerinin uluslararası alanda birlik ve dayanışmasının simgesi olan evrensel anlamda bir mücadele günüdür. Sendikamız yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini savunmaktadır. Eğitim hizmetlerinin yürütülmesinde büyük emekleri olan ancak diğer eğitim emekçileri ile eşit haklara sahip olmayan çalışma arkadaşlarımız kendilerine yüklenen her türlü angaryayı tartışmasız yerine getirmek zorunda kalmakta, bırakılmaktadır. Oysa onların emeği ve alın teri olmaksızın okullarımızın, üniversitelerimizin, diğer eğitim kurumlarının nitelikli bir kamu hizmeti üretmesi mümkün değildir. Nitelikli eğitim için öğretmenler kadar emeği olan idari ve teknik personel, yardımcı hizmetliler sınıfı ve dört B statüsünde çalışan eğitim emekçilerinin hakları ve talepleri mutlaka dikkate alınmalıdır.
Öğretmenler için düşünülen iyileştirmeler, tüm eğitim ve bilim emekçisi arkadaşlarımızın çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesiyle birlikte değerlendirildiğinde anlamlı olacaktır. Eğitim ve bilim emekçileri, öğretmenler, akademisyenler, yardımcı hizmetliler, memurlar, idari ve teknik personel ile ile bir büyük bütündür ve ayrım gözetmeksizin bütün eğitim ve bilim emekçilerinin sorunları çözülmeli, talepleri kabul edilmelidir. Eğitim Enternasyoneli'nin de vurguladığı gibi nitelikli bir eğitimin gerçekleştirilebilmesi için öğretmenlerin yetiştirilme ve atamaları sürecinin planlı bir biçimde sürdürülmesi, yürütülmesi ve öğretmen açıklarının ivedilikle kapatılması gerekmektedir. Bunun için öncelikle ataması yapılmayan öğretmenler sorununun çözülmesi gerektiği açıktır. Öğretmenler arasında kadrolu, sözleşmeli ya da ücretli öğretmen ayrımı yapılması doğru değildir. E, öğretmenler arasında <clears throat> yine eğitimde yaşanan nitelik bozulmasının temel nedenlerinden birisi de öğretmen alımında güvencesiz istihdam politikaların benimsenmiş olmasıdır. Kadrolu olarak atanmak isteyen öğretmen arkadaşlarımızın talepleri yerine getirilmeli, yapısal bir sorun haline gelen öğretmen açıklarını kapatmak için gerekli adımlar ivedi bir biçimde atılmalıdır. Dünyanın her yerinde eğitim emekçileri siyasi iktidarlara değil halka ve öğrencilerine karşı sorumludur. Bu sorumluluğun bilinciyle hareket edip mesleğinin gereklerini ciddiyetle yerine getiren üyelerimiz ve çeşitli biçimlerde haksız ve hukuksuz uygulamalara maruz bırakılmaktadırlar. Ancak siyasi iktidar tarafından keyfi biçimde hedef alınan, haksız ve hukuksuz biçimde ihraç edilen, öğrencilerinden koparılmak istenen ihraç üyelerimiz her türlü baskıya ve hukuksuzluğa rağmen hükümetin değil halkın öğretmeni olmayı sürdürmektedir. Bu kapsamda öğretmenlerin dört bir, Türkiye'nin dört bir yanında fedakarca görev yapan ya da görev yapması hukuksuzca engellenen öğretmenleri, eğitim ve bilim emekçilerini mesleğine ve haklarına yönelik saldırılara, krizin faturasının sırtımıza yıkılmasına karşı birlikte mücadele etmeye, haklarımıza ve geleceğimize sahip çıkmaya çağırıyoruz. Eğitimsel olarak bizlere dayatılan her türlü haksız ve hukuksuz uygulamaların eğitim ve bilim emekçilerinin birleşik, örgütlü mücadelesiyle kırılabileceğine inanıyor, yaşadığımız tüm baskılara ve olumsuzluklara rağmen öğretmenlerimizin, eğitim ve bilim emekçilerinin beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Ee, arkadaşlarım, e, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Sorularınız varsa bunları e, alabiliriz.
Sorayım bir tane o zaman. Ee, Şimdi bu mülakatlarla ilgili bir şey e, soracaktım. A K P'nin seçim vaatleri arasında yer almıştı mülakatlar meselesi. E, kamuda mülakatların kaldırılmasıyla ilgili. E, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de e, şöyle bir şey söylemişti. E, yüzde elli mülakat, yüzde elli K P S S diye. Ardından Cumhurbaşkanı'na tekrar sordular. E, kendisi de aslında ben böyle bir şey söyledim mi söylemedim mi gibi aslında hatırlamadığını e, şey yapan sözler ifade etti. Dün de mülakat meselesi meclise taşındı. E, soru önerge, önergeyle A K P ve M H P'nin oylarıyla mülakat meselesi reddedildi. Önerge reddedildi. E, şimdi bir eğitim sendikası olarak öğretmenler de sonuçta kamuda çalıştığı için aynı şeyden e, zarar görüyor. Bir eğitim sendikası olarak sizin düşünceleriniz ne?
Evet, siyasal iktidarın tüm kamu emekçilerinin istihdamında seçim sürecinde bir vaadi vardı. Bu vaat özellikle muhalefet muhalif siyasal partiler tarafından sıkça dillendirildiği için, yani mülakatların kaldırılması konusu sıkça dillendirildiği için siyasal iktidar da bunu bir seçim vaadi olarak ifade etmişti. Dışarıda bekleyen altı yüz binin üzerinde e, sendikamız açısından işsiz öğretmen ya da ataması yapılmayan öğretmen var ve bu öğretmenler yıllarca K P S S sınavı için hazırlanıyor, sınavlara giriyor, çıkıyor, tekrar sınava giriyorlar ve arkasından bu kez mülakatlarla karşılaşarak çok keyfi bir biçimde siyasal kayırmacı, akraba kayırmacı bir anlayışla e, bu nitelikli K P S S'den yüksek puan almış öğretmenlerin e, elenmesi söz konusu olabiliyor idi. E, dolayısıyla bu bir toplumsal sorun haline geldi. Çünkü siyasal iktidar sadece kendi anlayışına göre tanımladığı yerli ve milli diyebileceğimiz bir istihdam politikasına başvurmuş ve farklı düşünen, farklı konularda söz kurmayı, ifade özgürlüğünü kullanan birçok e, kesimi e, kamu hizmetini de girişten men eden bir uygulamaya e, geçmiş bulunuyor. Bu sorun e, hızlı, çok yoğun bir biçimde kamuoyunun gündemini oluşturuyor biliyorsunuz. E, bu vaatlerinin aksine dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen önergenin sözünü veren ama sözünü tutmayan e, bir siyasal iktidarın yine e, bir sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Bizim bir sendika olarak talebimiz mülakatların kaldırılması. Tabii şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Bundan e, bir süre önce biliyorsunuz K P S S yolsuzluğu, soru çalınması gündeme gelmişti. Devlet Denetleme Kurulu çok hızlı bir biçimde olaya müdahale etmişti. Ama yazılı sınavda e, gerçekten e, geçerli ve güvenilir bir sistemin kuruluşuyla ilgili kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmadı. Yazılı sınavlarla ilgili sorunlar konusunda bir siyasal iktidardan bir açıklama bekliyoruz. Nasıl bir hazırlık yaptılar?
İkincisi ise mülakatlar Türkiye'de çok ayrımcı, çok keyfi biçimde iktidarın kendi istekleri doğrultusunda e, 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 kamuya personel alımını yönlendirme aracı haline dönüştürülmüştür. Bu araç bugün kullanılmamalıdır, mülakatlar kaldırılmalıdır. Mülakatlarla ilgili bir başka konu dün sendikamıza aktarıldığı biçimiyle Batman ilimizde K P S S'de çok yüksek puan almasına rağmen yine mülakatlarda düşük altmışın altında puan vermek suretiyle öğretmen arkadaşlarımızın elendiğini görüyoruz. Bu konu Kars'ta da aynı biçimde gündemleştirilerek tarafımıza iletildi. Bu konuda da sorunlar var. Yani sadece kamu emekçilerinin işe alınması sürecinde değil, aynı zamanda kamu yönetiminde yönetici seçme ve atamalarında da mülakatlar siyasal kayırmacı ve akraba kayırmacı bir anlayışla sürdürülmek isteniyor. Dünkü karar bunun, e, dünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkan sonuç bunun çok net bir göstergesi. O yüzden buradan e, sesleniyoruz siyasal iktidara ve tabii Milli Eğitim Bakanlığı'na bu konuda e, siyasal iktidarı itmesi için mülakatlar kesinlikle kaldırılmalıdır. Yazılı sınavların ise geçerli ve güvenilir biçimde yapıldığının güvencesi hem basın emekçilerine hem de Türkiye kamuoyuna açık bir biçimde ilan edilmelidir.
Bir sorum daha olacak e, kısa olarak. E, dün e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir görüşme gerçekleştirdiniz. E, bu eğitimde yaşanan sorunları kendisine de aktardınız. Zaten bunu canlı yayında da dinledik, izledik hepimiz. E, şimdi şöyle bir şey hiç konuşuldu mu gerçekleştirdiğiniz toplantıda? E, eğitimde bu kadar sorun varken e, sokakta bir eylem yapmak, sokakta bir ses çıkartmak ve bunun da e, işte siyasi partilerden destek gelir mi? S T K'larla, sendikalarla birlikte böyle bir şey yapabilir miyiz meselesini konuştunuz mu hiç?
Evet, e, biz e, kapalı bir görüşme yaptık basın emekçileri aramızda olmadan. Tabii bu görüşme esnasında e, özellikle siyasal iktidarın kutuplaştırıcı politikalarının, e, herhangi bir eleştirinin kamuoyu nezdinde ama onlar şu taraftan ama onlar bu taraftan gibi bir algıya yol açarak gerçek sorunu e, konuşmaktan, tartışmaktan ve çözüm üretmekten uzak bir noktaya taşındığını e, gördüğünü ifade etti Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Ama şunu da arkasından ifade etti. Emek ve meslek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin son derece etkin çalışmalar içerisinde olmaları, sorunlarını ifade etmeleri gerçekten çok önemli. Çünkü biz e, siyasal kurumlar sorunları bir nebze tam olarak yaşayamadığımız için ifadede çeşitli güçlüklerle karşılaşabiliyoruz. Sorunların sahibi olanlar konuşmalı dedi ve kendisinin dün bize yaptığı e, ziyaretin de bu amaçla gerçek sorunları yaşayanların bu sorunları onların diliyle, onların söylemiyle dinlemenin önemli olduğunu ve edinilen bu karşılıklı bilgilenme, görüş alışverişinde bulunmanın siyaset kurumlarını da olumlu yönde etkileyeceğini ifade etti. Hep de genel anlamda da üzerinde uzlaştığımız konu örgütlü bir toplum çok önemli. Sorunlarımızı çözmek için yan yana gelişlerden vazgeçmeyelim. Sağ bireyci, kapitalizmin bireyci bir anlayışı içerisinde olmak yerine yan yana gelelim, birlikte mücadeleyi örelim. Bu nedenle de beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü de bu bağlamda dünya emekçilerinin, eğitim emekçilerinin bir araya gelmeleri, dayanışmaları, birliği ve ortak mücadele yürütmeleri günü olduğu için de bu bağlamda son derece önemli. O yüzden bizler bütün sorunlarımızı diğer eğitim sendikalarıyla birlikte konuşmak, tartışmak, çözüm önerilerini gelişmek, geliştirmek konusunda çok açık bir sendikayız. Yeni öğrenmelere, yeni dayanışma biçimlerine çok açık bir sendikayız. Buradan sadece eğitim sendikalarına değil, veli örgütlenmelerine çok ihtiyaç var. Ee, var veli örgütlenmeleri. Bunlarla birlikte de biliyorsunuz on altı Eylül e, Ç D S Hayır dediğimiz mitingimizi e, Alevi kurumlarıyla birlikte, e, veli dernekleriyle birlikte ve aynı zamanda yüzü aşan e, demokratik kitle örgütleriyle, sivil toplum örgütleriyle birlikte gerçekleştirdik. Yan yana gelişler, ortak konuşmalar, ortak kamusal tartışmalar çok önemli. Ama şunu da biz çok net görüyoruz. Okulların açılmasına iki hafta kala haftalık ders çizelgesi radikal bir biçimde değiştirildi. Hiçbir bilgi kamuoyuna taşınmadı ve tartışma olmaksızın, uzlaşma aranmaksızın bir oldu bittiye getirilerek yukarıdan dayatmacı bir anlayışla eğitim programları e, daha da dinselleştirildi. E, bu yönüyle pek çok konunun artık konuşularak aynı masa etrafında tartışmalarla gerçekleştirilmesi gerektiğini ne anlıyoruz bu dönemdeki sessizlikten, sizin de ifade ettiğiniz tepkisizlikten, sessizlikten. Bu yüzden yeniden canlanmak ve yeniden daha güzel bir Türkiye'de yaşamak nasıl mümkün olabilir? Bu soruya hep birlikte yanıt aramaktan vazgeçmemeliyiz. Başka soru yok herhalde arkadaşlarım. Basın toplantımız burada sona ermiştir. Katılımınız için değerli arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Arkadaşlar.